Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Güzel bir giriş yaptık. Bugünkü vlogun içeriğinde Yiğit Portakal'ın evi var arkadaşlar. Alkışları duyalım. Acayip bir şekilde güneş var arkadaşlar. Bu ne? Ha? Ne biçim bir el hareketi bu? Ha? Kardeşim evde. Kardeşim Pırıl. Biz onunla birlikte yaşıyoruz bir süredir. Evi biraz tabii derledik, topladık. Normalde dağınık. Dağınık değil aslında. Ben zaten evde pek durmuyorum. Hep dışarıdayım, çalışıyorum. Koşturmaca. Ekmek parası. İlk önce siteyi gezdireceğim. Bazı arkadaşlarımız bu siteyi hatırlayacaktır. Bir günde üç villa vlogunda vardı. Orada bir bahçe dubleksi göstermiştim komşumun evini. Önce siteyi gezdireceğim. Ardından evi göstereceğim. Ha bu arada neredeyiz? Zekeriyaköy'deyiz. Aboneyim, abone. Abone olmanızı rica ediyorum. Abone olmak neden önemli? Çünkü abone olduğunuz sürece ailemiz daha da fazla genişleyecek. Ben daha fazla motive olacağım. <laughs> Ne olur. Bu arada büyük ihtimal bunu ilk gösterim yapıyor olabiliriz. Chat'te kim varsa A'dan Z'ye kendilerine çok selam söylüyorum. Tık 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 tık. Kısıtlamalar bittikten sonra tabii ki de çok güzel projeleri gezmeye devam edeceğiz. Yiğit Portakal farkıyla. Arada bir İngilizce vlog çekeyim mi? Ne diyorsunuz? İngilizce altyazı koyuyoruz gerçi ama yabancı vlog çekmekte de fayda olabilir. <laughs> İngilizce biliyoruz yani. O zaman siteyi gezmeye çıkalım yahu. Ve yaşadığım sitenin otoparkındayım. Şöyle bakayım kamerayı ayarlayabiliyor muyum? Evet, ayarlayabiliyorum. Binlerce vlog çektik yani niye ayarlayamayayım? Tam bu dairede oturuyorum arkadaşlar. Burası da benim bahçe alanım. Küçük bir bahçem var. on yirmi metrekare bir bahçe alanım var. Burada da bahçe mobilyalarım var. Hemen arkamda. Şöyle küçük bir turlattırayım, tur attırayım. Sitenin girişi tam burası. Özel kapı kumandasıyla giriş yapıyoruz. Burası sitenin üst giriş kısmı. Bir de aşağıda ana otopark var. Oraya da misafirler falan park ediyor. Burası Dragan Evleri olarak geçiyor arkadaşlar. Zekeriyaköy'de tam altı yaşında bir site. Ben de iki yıldır falan burada oturuyorum. Merkeze çok yakın. Buradan toplu ulaşım falan da geçiyor. Merhaba. Merhaba. Komşularımız ne kadar sevecen. Böyle yani. Burası giriş kısmı. Şimdi havuzu göstereyim size. Arkadaşlar buranın en önemli özelliklerinden bir tanesi de burada çatı dublekslerinin kendine ait bahçesi var. Ben çatı dubleksindeyim. O kadar çok proje gezdik ama burası bir başka. Bahar geldiği için çiçekler de açıyor. Mor. Bunların adı ne? Bunların adı ne? Bunlar mor salkım. Çiçekle alakalı hiç bilgim yok. Şunlar begonvil. Zaten iki tane şey biliyorum. Ya begonvili biliyorum ya da papatya. Bunlar da çok sevgili komşularımız.
Yiğit'ciğim harikasın.
Görüyorsunuz işte. Kolay gelsin.
Sitenizin medai iftarı.
Sizler için yaratıldım. <laughs> Bu arada gerçekten şu ana kadar gördüğüm en güzel kış bahçelerinden biri.
Çok spontan geldim, yakaladım. Bahçe dubleksinin bahçesindeyiz. Bunlar da çok sevdiğimiz komşularımız.
Evet. Kahve ikram edelim Yiğit'ciğim.
Evet. Fal bakacak mısınız? Var mı? <laughs> Her geçişimde bu pembe çiçekler neydi?
Bakarız.
Pataya.
Ee, sardunya.
<laughs> Koca bir sıfırım çiçekler konusunda. Çok güzel duruyor. Arkadaşlar şöyle bir döndüreyim, göstereyim. Gördüğüm en güzel bahçe dubleksi bahçelerinden bir tanesi. Burada da keyif yapıyorlar. Bu arada bahçe dublekslerinde kış bahçesi oluyor. Ay şey olmuyor. <laughs> Ama özel olarak yaptırabiliyorsunuz. Güzel bir hava katıyor. Böyle güzel bir kış bahçesi olsun istiyorsanız, özellikle İstanbul'da çalışıyorsunuz. İstanbul'da sizi de tanıtalım. Evlerin içine kadar giriyoruz arkadaşlar, görüyorsunuz. Çok başarılı bir mimarlık firması kendilerinin. Burayı da siz yaptınız tabii ki de.
Öyle.
Bu açılı kapanır tente mi yoksa perde sistemi?
Ee, perde yok, hayır açılmıyor ama perde çıkabiliyor. Kışın çok keyifli. Ee, hem böyle çiçeklerin içinde, özellikle kar yağdığında müthiş oluyor.
Ben bir iki tane kış bahçesi gördüm bu arada hakikaten. Onlar böyle bambu falan bir şey. Bu inanılmaz güzel olmuş.
otuz yıllık firma, bayağı eski.
Bayağı deneyimli. Mimal.
Mimal.
Mimal arkadaşlar. Açıklama kısmında bulabilirsiniz. Yiğit'ten geldik deyin. Abi ben Yiğit'in arkadaşıyım.
Yiğit yolladı.
Yiğit yolladı. Görüşmek üzere. Selam herkese.
Hoşça kal Yiğit, kolay gelsin.
Evet arkadaşlar, tüm evlere gireceğim şimdi. Süleyman abi yukarıda mı? Onu da yakalayayım orada. Böyle peyzaj alanları var arkadaşlar. Ortak kullanım alanları. Burada koşturuyor çocuklar genelde yazın. Güzel değil mi? Güzel. Şimdi arkamdaki manzaraya bakın. Oo. Burası da arkadaşlar sitemizin havuzu. Burada şezlonglar böyle bir on beş gün sonra çıkar. Şu an Mayıs'ın on biri. Çok güzel bir manzara eşliğinde güneşlenip havuza giriyoruz. Selfie çekiyorum diye geri geri yürüyorum, düşeceğim. Nereden baksan on beş metrelik falan bir havuz. Şimdi bizim bloğun önündeyiz. Arkadaşlar burada hep dubleks var. Bahçe ve çatı dubleksi. Villa yok. Şöyle göstereyim bu arada. Aşağıda da bir sıra evlerimiz var. Orada da güvenliğimiz var ve orada da havuzumuz var. Gayet keyifli bir site. Dragan evleri. Burası da peyzaj alanının devamı ve dublekslerin devamı. Biz şimdi yukarı çıkacağız. Artık dairenin içine girelim. Evet, tekrar üst kısma geldik. Evet, yakaladım. Süleyman abiyi yakaladım. Süleyman abi de benim uzun yıllardır komşum. Süleyman abi orada mısın? Kulaklık vardı. <laughs> Kendi kendime konuşuyorum. Süleyman abi spora başladın herhalde. Bayağı bir süredir.
Biraz formuma dikkat ediyorum bu aralar.
İnanılmaz. Çok iyi olmuşsun valla.
Değişmiş değil mi?
Evet. Plajları yakacaksın abi bu sene.
Teşekkür.
Süleyman abi de çatı dubleksinde oturuyor. Onların da böyle çok güzel bir bahçe alanı var. Yemek masası. Burada çok güzel barbeküler yapıyorsunuz değil mi?
Evet.
Rakı. Ramazan'dan sonra.
Bayramdan sonra.
Bayramdan sonra start veriyoruz.
<laughs> Bayramdan sonra sofra hazır.
Şişenin sesini aç abi, ben duyup damlıyorum buraya.
Bekleriz. Tamam, buz getir derim sana, anlarsın.
Aynen.
<laughs> Parolamız buz getir.
<laughs> Siteden memnunsun değil mi abi?
yedi yıldır buradayız. Hele ki Zekeriyaköy gibi bir yerde toplu taşımanın önünden geçmesi bulunmayacak nimet.
Kesinlikle. Muhteşem bir şey. Şu ön açıklığı hiçbir sitede yok. Kendi sitemi öve öve bitiremedim ya. Öyle mi?
Geçen gün torunlardaydın.
Aynen.
<laughs>
<laughs> on dokuzuncu kata çıktım. Kafam şaştı yani orada. Oksijen çarptı. Dedim ya Zekeriyaköy'ün gözünü seveyim. Sinan buraları kes. O projeye de ayıp olmasın.
Tabii. Ya o bambaşka bir şey.
<laughs> Bambaşka bir şey.
Toprağa basmak bambaşka bir şey. Nasıl tarif edeyim sana? Spor arabayla gezmek gibi, bir tanesi helikopterle uçmak gibi.
Biz helikopterdeyiz.
Onlar helikopterde.
Onlar... <laughs> Süleyman abi görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.
Öpüyorum.
Merhaba, İdris abiyi de yakaladım. Arkadaşlar bugün siteyi taciz ediyorum ya. İdris abi karşınızda. En sevdiğim abilerimden bir tanesi. Eşi Hülya abla da bizim komşularımız ve uzun yıllardır mimarlık sektöründeler. Kendi firmaları var. Çeşitli otel, mimari proje, konut.
Otel, konut, e, mimari projeler, iş merkezleri yaptık. Öyle.
Yaptıkları projeleri ben gördüm arkadaşlar. A kalite. Seni daha fazla tutmayayım İdris abi.
Tamam.
Biraz emrivaki oldu.
Çok selamlar. Olmadı.
Olmadı değil mi?
Olmadı. Biz de katılmış olduk.
Abone olsunlar değil mi?
Olsunlar tabii ki abone olsunlar.
İdris abi.
Bulmuşlar, abone olmayacaklar mı?
İdris abiden talimatı aldınız. Vallahi evinizi döşeriz. Görüşürüz İdris abi.
Görüşürüz. Kolay gelsin.
Süleyman abi görüşürüz. Komşularımız inanılmaz tatlı insanlar. Çok kibarlar. Arada birlikte kahve içip yemek yiyoruz. Yemeklere bayılırım. E artık girelim o zaman eve. <laughs> Yaz gelince ne kadar güzel oluyor ya. İçeri hiç girmek istemiyorum ya. Hiç, hiç, hiç. Şöyle bir girişim var. Şu şekilde arkadaşlar. Geri geri geliyorum. İşte bu kapı kralın kapısı. Bu zili çaldığınız zaman annem dekor etmişti bunu. Bana ulaşabiliyorsunuz. Hadi içeri girelim. Evet. Girdik. Gerçekten sıcak bastı. Giriş antre kısmında burada bir vestiyer kısmım var. Bunun içinde kombi var. Burada da ayakkabılıklar var. Kardeşimin ve benim ayakkabılarım var. Şöyle göstereyim. Tek değil bu. İki. Şu şapkayı artık bir çıkarayım. Buradan girer girmez hemen sol tarafımızda evimizin mutfak kısmı var. Burada yarı açık mutfak diyebilirim. Çaydanlık, kahve makinesi. Kahveyi herkes sever. Burası da yemek masası gibi bir şey. Yani fazla yemek yediğimiz söylenemez. Şimdi salona doğru geçelim. Salona doğru geçerken arkadaşlar burada hemen bir ortak tuvalet var. Küçük bir tuvalet. Yukarı çıkmaya üşendiğimde burada tuvalete giriyorum. Burası da evimizin en güzel kısmı. Salon. Ve ve bu da benim biricik kardeşim Piril Portikel.
Merhaba. Merhaba, memnun oldum.
Benimle yaşamaktan gurur duyuyorsun değil mi?
Yani yemek istemiyor, temiz, derli, toplu. Çok zorlanmıyor.
Çok disiplinli bir yaşamım yok mu?
Öyle.
Değil mi?
Sabah çıkıyor, akşam geliyor. Yani hiçbir sorun yaşamıyoruz. Çok da görüşmüyoruz aslında galiba.
Sabah zaten yedide çıkıyorum. Akşam onda geliyorum. Özlüyorsun yani beni.
Çok özlüyorum.
Ee, Pırıl bazen benim videolarımı izlemiyor galiba bu arada arkadaşlar.
Yakalanmışım.
Takipçilerim dedi ki Yiğit oturduğun evi göster bize. Ben de gösteriyorum.
İyi yaptın.
Evet.
İnşallah beğenirler.
Beğenirler tabii ya. Arkadaşlar salonumuzun yaklaşık kırk metrekare falan. Görüyorsun değil mi manzarayı? Bak bak bak. Havuz ve zekeriyaköy. Hiçbir şeye değişmem. Şu manzarayı, şu manzara. İnanılmaz bir manzara değil mi? Arkadaşlar bir gün inşallah sizleri de davet ederim evime. Şimdi salon bitti. Burada televizyon falan var. Televizyonu hiç kullanmıyoruz arkadaşlar. Daha doğrusu ben hiç kullanmıyorum. Televizyon hiç izlemiyorum. Hep YouTube'dayım. Bu katta iki odamız var arkadaşlar dubleksimizde. Bu sağ tarafında hemen Piril Portakal'ın odası var. Pırıl'ın odasına girelim. Evimiz yüz on metrekare. Çok büyük bir ev değil gezdiğimiz villalara göre. Burada kıyafet dolapları. Hmm.
Şimdi bunu buraya koyayım. Ben bunu sonra alacağım buradan. Kardeşler bugünler için vardır. <laughs> Evet, Pırıl'ın bir de balkonu var. Çok güzel bir balkon. Zekeriyaköy manzaralı bir balkonu var. Yeşile bakıyor, önü açık. Ama benim balkonumla kapışamaz. Şimdi bu katta da bir tane ortak banyomuz var. Şöyle ucundan göstereyim. Ve burası da benim odam ve kralın odası. Arkadaşlar çok lüks bir oda değil. Bunu baştan söyleyeyim. Ben çünkü gerçekten yatmadan yatmaya geliyorum. O yüzden hani çok fazla müthiş dekorasyona vakit harcamıyorum. Burada bir çift kişilik yatak, şöyle ufak bir dolap, aynam. Burada kendime bakıyorum. Kendime bakıyorum derken giyiniyorum yani. Burada da giyinme dolabı. Şöyle göstereyim. Takım elbiselerim var. Çok çeşitli aslında takım elbisem var ama genelde bazılarını giymeyi tercih ediyorum. Şöyle yapalım. Burada gömleklerim. Bu tişört markası. Benim arkadaşım yapıyor. Olcay diye bir arkadaşım. Gerçekten çok kaliteli malzemeler. Bu tişörtü birine hediye edeyim ben. Ne olmuş buna? Bu olmaz. Arkadaşlar sanki böyle araya reklam almışım gibi oldu ama hiçbir şekilde haberi bile yok şu an Olcay'ın bunu çektiğimden. Şöyle yapalım. Ben bunu takipçilerimden birine hediye edeceğim. Bu arada ama small, e, spor amaçlı giyiliyor. Şurada cebi falan var. Arkasında self coach yazıyor. Bunu bir şey bilene hediye edeyim. Ee, aklıma gelmedi ya. Benim kaç kilo olduğumu bilene, yani yorumlarda yazan ilk kişiye bu small harika tişörtü göndereceğim. Pazarcı gibiyim ya. Bunu göndereceğim. Vallahi bak ayırıyorum buraya. Koydum. Harika bir tişört bu arada. Tam oturuyor üzerine. Yani o bedenler için ideal. Ve odamın balkonu. Açılmıyor. Açıldı. Buraya çıkıyorum ve kafamı dinliyorum. Yani muhteşem bir manzara gördüğünüz gibi. Full Zekeriyaköy ayaklarımın altında. Hakim. Hakim noktada. Evet. Evet. Ev turu bitti gibi. Arkadaşlar şu şapkayı da... Pırıl kahve mi yapıyorsun canım? Pırıl kahve yapıyor arkadaşlar. Evimi artık size gösterdim. Şöyle salona gideyim. Umarım beğenmişsinizdir. Çok aşırı lüks bir ev değil. Zaten öyle lüks bir eve de ihtiyacımız yok. Ne diyecektim? Zekeriyaköy'e gelirseniz beni arayın, birer kahve içeriz. Umarım memnun kalmışsınızdır. Değil mi merakınız yani? Bir sonraki vloga kadar tabii ki de. Arkadaşlar ya artık beni Instagram'dan takip edin. on bin aboneye ulaştığımızda çok özel bir sürpriz bir şey yapmayı düşünüyorum. Ailemiz gitgide büyüyor. Belki on beş yirmi binde böyle bir buluşma ayarlarız. Bilmiyorum. Yani böyle gerçekten sizinle bir arada hissediyorum kendimi. Hani böyle çok sanal bir ortam olsun da istemiyorum. Desteklediğiniz için çok teşekkür ediyorum bu arada. Bir sonraki vloga kadar kendinize çok çok iyi, güzel bakın. Yaz geliyor. Spor yapın. Dikkatli beslenin. O kadar. Like atmayı unutmayın. Aa, merhaba ablacığım, nasılsınız? İyiyim. Teşekkürler. Bir iki defa geldi. Yine açılacak bir televizyon kanalından. Şey yapmadık. Ben biraz naz yapıyorum. <laughs> Bayağıdır şey diyorlardı. Nerede yaşıyorsun, nerede yaşıyorsun diye. Ben de baskılara boyun eğdim. Şimdi siteyi göstereceğim, bir de evin içini göstereceğim. Abone oldunuz herhalde zaten. <laughs> Değil mi? Süper. Residence'ları çekiyorum, villaları çekiyorum. Özellikle Zekeriyaköy'de çekmeye çalışıyorum tabii. En güzel yer burası. Yorum yazmayı unutmayın.
Beğenme yetmiyor diyorsun, yorum da yap.
Aynen. <laughs> Tamam. Görüşürüz. Sağ olun.